<laughs> Allah. Hmm, alın bunu amına. Ha, alın bunu lan. Alın lan. Huhu. Ben bir deliyim öyle. Amına. Aa. Abi geliyor. Al. Al lan bunu. Alın lan. Hı? G-Man ve Boss Titanları öldürdü. Ulan şimdi bıraktım onların. Oğlum gelin lan buraya. Ee, sinirlenme modu geldi lan. Tipi zamanı. Al lan bunu amına. Al tamam. Abi yapma. Al lan bunu. Selam küçük Fil. Beni hatırladın mı? Evet hatırladık amına. Al lan. Aa, yardım. Ee, ne yapıyorsun lan? <laughs> Amına. Aa. Alın lan. İyiyim ben, iyiyim iyiyim. De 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 de. Oğlum ne gidiyorsun ya? Amına. Al işte böyle olursun. <laughs> Ne? Aa, amına. Ah, tamam geldim. Oh tamam. Abi oğlum teşekkür ederim lan. Hı? Ya evet. T V Man mi acaba? Yok. Biziz. <laughs> Hadi gidelim kızlar. Gitsene lan. Tamam gidiyoruz ya. Hadi sen de gelin. Gel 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 gel. Oğlum ne konuşma. Abi demek abi. Oğlum. Gidiyoruz Allah Allah. Selamünaleyküm. Ashley bana bak dedim na. Oğlum. Geri döndü.
Ah. Hadi bakalım. Ne? Oğlum kaçın. Allah. He, selamünaleyküm. Allah'ım bunu. Selamünaleyküm amına. Ah, ah, ah. Polis gibi karşınızda. Ne yapayım ben? Oğlum ölsene la. Aa, kaç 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 kaç. Korkak gibi kaçtı. Ah. Allah'ım abi ah. Ha, tamam. İyi mi sanıyorsun lan? Al bunu Amina. <laughs> Al lan bunu. Ne oldu? Hı? Lan. Al lan bunu. Ah. Ölmedik aslında. Ha, sen öleceksin. Hmm, tamam o zaman. Sen öl asıl. Aa. Tamam. Ha, oğlum bak öl, ölsem bir. Amina. Aa. Al lan bunu. Tamam. Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Seni kafanı keser. Bekle sen. Bekle. Po sıfır.